Şoktayım.
Ben Hatice'yi hiç görmüyorum burada.
Şoktayım. Bu ne alaka? Hakikaten şoktayım.
Kel alaka.
Maydanoz olsaymış daha iyi olurmuş galiba.
Başladık. Siz zaten buraya hepiniz kurulu gelmişsiniz.
Ben eğriye eğri doğruya doğru konuşan insanım.
Biz neyiz? Biz neyiz?
Siz vicdansızsınız. Gerçekten Zuhal Hanım olmasa, ona saygım olmasa, benim misafirim evimde olsanız yemin ediyorum kovarım sizi.
Ha, evet. Evet. Evet.
Sizinle karşılıklı oturmaktan bile çok rahatsızım.
Çok temkinli içiyorum.
Neden?
Belki içine bir şey katmıştır diye.
Yani sen iki tane fazla bal satacaksın diye burada sürekli insanların üzerine oynamana gerek yok.
Bak şimdi. Üslubunuza, tarzınıza, kişiliğinize uygun bir çorba seçmişsiniz.
Ne açıdan?
Ne alaka?
Hani biliyorum ya peruk metro İsa Bey diye. Tam da bal kabağı, peruk da bal kabak gibi ortada işte burada.
Müthiş terbiyesizsin ya şu an.
Hatice Hanım sesiniz içine, içinize kaçtı. Hani yorum yok, bir şey yok.
O kadar güzel olmuş ki dilimi yuttum.
Wow, buna güzel diyorsunuz.
Evet. <laughs> Vallahi çok güzel olmuş.
Ben söylüyordum zaten koalisyon var diye.
Biraz eksikti.
Oldu.
Kuyruk acısı, kuyruk acısı.
Hanımefendi önüme. Hadsizlik yapma.
Değil mi?
Sen bana söyleyemezsin.
Hadsiz sizsiniz, haddinizi bilin, tamam mı?
Söyleyemezsin.
Yoksa ben sizin haddinizi çok güzel bildiririm.
Sen bana kuyruk muyruk.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Yarın T V sekizde.